Atanagoras İstanbul'a indi. Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı İsmet İnönü'nün kendi eline verdiği Türkiye Cumhuriyeti pasaportu ve nüfus cüzdanıyla Ankara Garı'ndan bindi trene, geldi Haydarpaşa'da indi. Oradan da havaalanına gitti. Merdivenin her basamağında önü milikli mi değil mi diye bir de kontrol etti. İçeri girdi, saygılarını takdim ederek hem pasaportunu verdi hem de şeyini verdi. Nüfus cüzdanını. Ve zavallı Maksimos da gitti bir adada kahrından öldü. O günden itibaren Varşova Paktı hızlı teşkilatlanınca Amerika bu projeyi tekrar geri çekti. 1992'de Sovyetler dağılınca tekrar raftan aşağı indirdi bu projeyi ve ilk defa Bartelemos'u Türkiye'de bizler bile tanımazken nasıl tanındı Bartelemos? Bosna'daki katliamlar devam ederken bütün dünya seyirciydi. Avrupa müdahale etmiyordu. İslam dünyası gücü yoktu, kan ağlıyordu. Herkes Amerika'ya bakarken bir baktık Patrikhane'den bir ses duyuldu. Dünya Barışına Katkı Sempozyumu diye. İlk defa. Ve Bartelemos öyle bir propaganda edildi ki benim ninem bile o gün Bosna'ya ağlarken televizyonda Bartelemos'u gördüğünde ve bunun o sempozyum şeyini gördüğünde aman evladım Hristiyan da olsa bak sakallı ne nurani bir adammış, ne iyi bir adammış. Ve o sempozyuma 200 tane batılı siyaset adamı ve önemli bilim adamları geldiler, katıldılar. 94. 95'te Vahiy ve Çevre Sempozyumu yapıldı. 96'da Bilim ve Adalet Sempozyumu yapıldı. 98'de Trabzon, Rusya, Atina'da sona eren sempozyumlar yapıldı. Bu sempozyumları organize eden 5 kişilik bir grup vardı. Bu grubun içerisinde Mehmet Dülger de vardı. Defalarca televizyonlarda ismini vererek bu adamı bu şeyleri açıklamaya davet ettim. Bu adam dedim hakaret etmiyorum.
Şimdi bir daha ediyorsunuz galiba.
Evet şimdi gene diyorum. Fakat nasıl oldu? Kim Mehmet Dülger'i AKP'ye yamadı, tanıştırdı? Milletvekili yaptıktan sonra da Dışişleri Komisyon Başkanlığı'na nasıl getirildi hala merak ediyorum.
Öyle söylemeyelim de düzeltelim. Yamadı gibi değil.
Yani onu o andaki kelime şeyime gelmedi.
Sayın Dülger'in, evet.
Hakaret anlamında söylemiyorum.
Olsun, yine de şöyle söyleyelim.
Şimdi o zaman bu noktada bu verdiğiniz veriler, sunduğunuz veriler çok önemli veriler.
Sayın Dülger kendi inancına göre o partiye gitmiştir.
Şimdi bu veriler çerçevesinde soruyu şey yaparsa şunu söyleyeyim bir dakika.
Dur bir dakika hocam biz
Yani bir de bu kadar gelişmeyi sadece bir
Şunu. O zaman demek
yani bugün hayır.
milletvekilinin üstüne yıkmak doğru değil.
ki çok önemli bir siyasi güç bu.
Şimdi bak Amerika önce Bartelemos'u pazarlıyordu dünyaya. Bak hiç kimse tanımıyordu. Bu sempozyumların gayesi buydu.
Bu sempozyumlardan, bu programlarda bulunan birisi de Tarih Vakfı'ndadır görevli şu anda. 2 sene önce Büyükada'da özel bir sempozyum yapıldı. Bakın.
Hükümeti muhatap almak gerekir burada.
Hükümetine geleceğim.
Şimdi burada kim ne yaparsa yapsın sadece bir oyuncudur.
Hükümete de geleceğim.
Teknik direktörü ve kulübün başkanı önemli burada. Bu oyunculara oynama izni veren kişiler önemlidir. Hükümetler izin vermezse kim nerede koşarsa koşsun kaleye gol atamaz. Yani oyuncuyu niye suçluyorsunuz ki burada?
Ben oyuncuları suçlamıyorum.
Hayır, Mehmet Dülger diyorsunuz, Tarih Vakfı tamam.
Ben sadece görev alanlar burada bu işin iç yüzünü biliyorlar. Ben onu demek istiyorum.
Hükümetler bilmiyor mu? Biz de daha büyük hedefi gösteriyoruz. Yani hükümetler değil mi bunu yapanlar?
Sayın Cevizoğlu, ben Mehmet Ali Şahin'in Fatih Belediye Başkanlığından niçin alındığını defalarca televizyonda kendisine söyleyerek gel bunu açıkla dedim. Şu anda da Başbakan Yardımcısı. O da var işin içerisinde. En iyi